Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Neil Armstrong ve Buzz Aldrin Ay'a ayak bastığından beri bu görevin kurmaca mı yoksa gerçek mi olduğu çokça tartışıldı. Günümüzde de bu tartışmalar devam ediyor. Bugün gelin birlikte bu konuyu biraz irdeleyelim. Ay'a iniş yapılmadığına dair hikayeler, Ay'a giden ilk insanlı görev olan Apollo on birin üzerinden elli yıldan fazla süredir geçmiş olmasına rağmen devam ediyor. Phil Plait bu konuda bazı karmaşık duygulara sahip. Kötü astronom olarak ün salan Plait, Ay'a inişin üzerinden elli yıldan fazla süre geçmiş olmasına rağmen halen komplo teorilerini çürütmek zorunda kalmaktan yorulduğunu belirtiyor. Ancak Plait aslında bu tarz komplo teorilerini çürüterek ün kazandı. Şubat iki bin birde Fox'un Komplo Teorisi, Ay'a iniş yaptık mı belgeselinin bir kopyasını bir arkadaşı Plait'e gönderdi. Böylece cevap yazabilecek bir vakti oldu. Plait'in belgeselin yayınlanmasından kısa bir süre sonra kendi kişisel bloğunda yayınladığı makale kısa sürede binlerce kez görüntülendi. Fox'un belgeseli Plait'in yazısını ve iki bin iki yılında yayınladığı Kötü Astronom kitabını geniş kitlelere yaymış oldu. Plait geçen yirmi yıllık sürece rağmen popüler bilim konusunda halen uzman bir yorumcu. Plait, Fox'un belgeseli hakkında keşke hiç yayınlanmasaydı çünkü Pandora'nın kutusunu açmış oldular diyor ve devam ediyor. Diğer taraftan da bu belgesel bir yaranın gün ışığına çıkmasını sağladı. Bu komplo teorisi zaten ortalıkta dolanıyordu. Böylece ortaya çıktı ve iyileştirilip enfeksiyonun önlenmesi ihtimali de oldu. Bir açıdan da Fox belgeseli yayınlamasa kim bilir benim kariyerim nasıl olurdu diyor. Apollo on bir astronotları Neil Armstrong ve Buzz Aldrin Ay yüzeyine yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda ayak bastı. O dönemde dahi bazı insanlar teknolojinin bunun için yeterli olup olmadığı konusunda şüpheciydi. Örneğin James Bond filmi Ölümsüz Elmaslar sadece iki yıl sonrasında bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ay'a inişin sahte olduğu ile ilgili bir şaka içeriyordu. Ancak komplo teorilerini popüler kültüre asıl taşıyan Peter Hyams'ın bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Capricorn One filmiydi. Bu filmde Mars'a sahte bir insan inişi canlandırılıyordu. Bir yandan bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Bill Kaysing'in kendi yayınladığı Ay'a Asla Gitmedik broşürü komplo teoristleri arasında epey popüler hale geldi. Tüm bunlar kırk yıldan daha eski olmasına rağmen komplo teoristleri günümüzde halen aynı iddiaların arkasında duruyorlar. Gizli dosyalar bin dokuz yüz doksanlarda ve iki binlerde her türlü uzay komplo teorisini kamuoyuna yaydı. Dizinin yeniden çekilen versiyonu iki bin on sekiz yılında Ay'a inişi de ele aldı. Konu Futurama'dan Friends'e kadar birçok kurgusal televizyon dizisinde de ele alındı.
I need a good lie.
Oh, okay. How about the whole man walking on the moon thing, you know?
Diğer taraftan Efsane Avcıları'nın iki bin sekiz yılındaki bir bölümü gibi bazı belgeseller ve realite şovlar insanları eğiterek komplo teorilerini ortadan kaldırmaya çalıştı. iki bin iki yapımı Ayın Karanlık Yüzü belgeseli de komplocuları tiye aldı. NASA'nın eski baş tarihçisi Roger Lanius'un söylediğine göre yıllar boyunca yapılan anketlerde Amerikalıların yüzde beşi Ay'a inişin bir aldatmacı olduğunu düşünüyor. Bu oran A B D nüfusu üç yüz yirmi yedi milyon olarak ele alınırsa on altı milyondan fazla kişiye denk geliyor. NASA geçen on yıllar boyunca bu konuda birçok teoriyi çürütmeye çabaladı. Bu çabalardan biri iki bin on sekiz yılında Ay'a inişin gerçek olduğuna inanmayan N B A oyuncusu Stephen Curry'e Johnson Uzay Merkezi'nde Ay kayalarını göstermekti. iki bin on dokuzun başlarında NASA sözcüsü Allard Butel, Ay'a inişe dair The Washington Post'la bir yığın kanıt paylaştı. Getirilen ay kayaları, ay yüzeyine bırakılan araçlarla lazer ışınlarının geri yansıtılması ve ay keşif yörünge aracıyla alınan Apollo iniş bölgeleri fotoğrafları bu kanıtlardan bazıları. Eski astronotlar da kendilerini bu mücadelenin içinde buldular. Uzay mekiği astronotu Leland Melvin iki bin on dokuz yılında Science Channel dizisi olan Ay'a iniş gerçeğinde bu konuyu ele aldı. iki bin iki yılında ise Apollo on bir astronotu Buzz Aldrin, Ay'a inişi reddeden Bart Sibrel'ı ses kaydı alınan bir görüşme sırasında yumrukladı. Polis Aldrin'in provoke edildiği gerekçesiyle işlem yapmadı. Plate, Ay'a inişin gerçek olmadığı, aşıların otizme neden olduğu veya iklim değişikliğinin sorumlusunun insan olmadığı ile ilgili komplo teorileri hakkında konuşmanın tehlikeleri olduğundan bahsediyor. Plate'e göre bu tarz konuların medyada gündeme getirilmesi komplo teorilerine meşruluk kazandırıyor. Plate zaman zaman bloğunda komplo teorilerine yer verip yer vermemek konusunda tereddüde düşüyor. Genel olarak en yaygın konuşulan komplo teorilerine değinmeye çalışıyor ancak günümüzde sosyal medyanın hızına erişmek imkansız. Plate, komploların gerçek hayata doğrudan etkisi olduğunu unutmamamız gerektiğini söylüyor. Aşı karşıtlığı nedeniyle bebekler, çocuklar, yaşlılar, özetle bağışıklık sistemi zayıf insanlar ölüyor. İklim değişikliğinden kaynaklanan aşırı hava olaylarının da insanları öldürdüğünü belirtiyor. Bu konularda herhangi bir politik görüşü suçlamıyor olsa da şu notu ekliyor. Tüm bu olanlar insanların hayal gücünü sınırlandırıyor ve onu tek bir yöne iterek kritik düşünmeden uzaklaştırıyor. Böylece bir süreliğine oturup düşünmek ve şüphe duymak yerine tepki göstermeyi tercih ediyorlar. Ve bu noktada konuyla ilgili tüm kanıtları önlerine dökseniz de bunlara inanmıyorlar. Fakat Plate denemeye devam ediyor. Yakın zamanda komplo teoristlerinin bazı argümanlarını ele aldıkları bir radyo programında hatırlıyor. Örneğin ay yüzeyinden çekilen Apollo fotoğraflarında gökyüzünde neden hiç yıldız yok?
Bunun nedeni kameraların çok hızlı poz sürelerine sahip olması ve yıldızların bu poz sürelerinde görünmeyecek kadar sönük olması. Şimdi bir de Ay'a inişle ilgili komplo teorilerine ve bunların bilimsel açıklamalarına değinelim. Mesela iddialardan biri, Ay'da ayak izi bırakmak için toprağın nemli olması gerektiği. Halbuki bu her zaman geçerli olan bir şey değil. Talk pudrası gibi bazı kuru taneli kumlarda çok rahatlıkla şekil oluşturabilirsiniz. Parçacıklar aralarındaki sürtünme sayesinde konumlarını koruyabiliyorlar. İddialardan biri de astronotlar Van Allen kuşaklarını gerçekten geçmiş olsalardı radyasyonun onları öldüreceği üzerine. Van Allen kuşakları dünyanın manyetik alanında oluşuyor ve gezegenimizi zararlı güneş ışınlarından koruyor. Kuşaklar radyasyonu yakalayıp dünyayı çevreleyen bir katmanda hapsediyor. Uzay gemisini bilinçli bir şekilde bu kuşak içerisinde günlerce tutmadığımız müddetçe maruz kaldığınız radyasyon bir röntgen filmi çektirmekten farksız. Şimdi de bir diğer iddiamız. Ay rüzgarında dalgalanan bayrakla ilgili. Eğer dikkatli bakarsanız bayrağın kenarlarının gerdirilmiş olduğunu görürsünüz. Bu gerdirme bayrağın açık bir şekilde durabilmesi için kumaşa yerleştirilen gergin kablolarla oluşturuldu. Dalgalanma astronotlar bayrağı diktiği sırada oluştu. Bu esnada gergin kablolar bayrağın dalgalanıyormuş gibi görünmesine neden oldu. Sizce bu tartışmalar daha ne kadar devam eder? Bekleyip görelim. Paradoks'un bu haftalık sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, bir sonraki bölümden ve daha birçok içerikten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bilimle kalın.